Merhabalar, bu videoda 19-25 Ekim haftasında Yengeç, Aslan ve Başak burçlarını nelerin beklediğini konuşuyor olacağız. Yengeç burcuyla hemen başlıyoruz. Mükemmel bir haftada olduğumuzdan söz edebilirim sevgili Yengeç. Plüton'un Jüpiter ve Venüs'te olan üçgen açısı hafta genelinde etkin olacak ve özellikle yazılı anlaşmalar, görüşmeler, teklifler, eşli olan iletişim anlamında sizi çok fazla destekliyor olacak. Yeni bir kursa başlayabilirsiniz, avukatla çalışmaya başlayabilirsiniz, danışmanlık alabilirsiniz, kısa seyahatler edebilir, görüşmeler yapabilirsiniz ve kendinizi belki yazılı olarak ifade etmek için de ideal zaman. Gölge tarafı, eğer ki hayatınızda sizi huzursuz edecek ya da size daha sonradan negatif tarafı dokunacak biri varsa Plüton etkisiyle birlikte onun çıkardığı huzursuzlukları bir şekilde daha net görebilir ve onunla ilgili tabii ki kararlar alabilirsiniz. Eğer ilişkiniz yoksa yeni tanıştığınız insanlara dikkat edin derim. Çünkü uzun vadeli bir takım ilişkilere başlama enerjisi yine sizinle olacak. Perşembe gününe dikkat etmeniz gerekiyor. Plüton'un Merkür'le olan kare açısıyla birlikte hem aile ilişkileri hem de özel ilişkilerinizdeki iletişimde daha sakin ve yapıcı yaklaşımlara ihtiyacımız var. Perşembe gününü bir tarafa koyarsak bütün haftanın son derece olumlu bir etki bırakacağını söyleyebilirim. Uzun zamandır da bunu beklemiyor muyduk zaten? Hafta sonuna geldiğimizde biz astrologların çok sevdiği bir açı var. Jüpiter'in Venüs'le olan kavuşum açısı sizin de hem yakın çevrenizden daha fazla destek almanıza, seyahatler etmenize, görüşmeler yapmanıza, çok beklediğiniz bir haberin nihayet size gelmesine örneğin sebep oluyor. Bu hafta yapacağınız görüşmeler bir şekilde sizi bir flört durumuna sokabilir. Halihazırda zaten evliyseniz ya da ilişkiniz varsa çok uzun zamandır belki de birilerini ağırlamamışsınızdır. Misafir ağırlarsınız, kardeşlerinizi ağırlarsınız örneğin ya da kısa bir yere seyahate gitmeyi düşünebilirsiniz. Böylelikle bana ne olacak ki diye sormayın. Herkese bir pay çıkacak bu güzel açılardan, emin olun. Özellikle sosyalleşmek açısından hafta sonunu kullanabilirsiniz. Hafta genelinde de özellikle ikili ilişkilerdeki yeni başlangıçlar açısından son derece başarılı bir zamanlama var sevgili Yengeç ve Aslan burçları. Hafta genelinde Plüton'un Jüpiter ve Venüs'te olan üçgen açısıyla birlikte öncelikli olarak finansal konularda süper destekler alıyorsunuz. Bu da demek oluyor ki nihayet gelsin size o beklediğiniz paralar. Belki de alım satım işlerinde başarılı olabilirsiniz. Kendinizi de son derece güçlü hissedeceğiniz bir zamana geçiş yapıyorsunuz. Bunda iş ilişkilerinizi geliştirmenizin de özellikle payı olabilir sevgili Aslan. Perşembe gününe geldiğimizde Plüton'un Merkür'le olan kare açısıyla birlikte özellikle yakın çevre ilişkileriniz başta olmak üzere ağzınızdan çıkanlara biraz küçük dikkat etmeniz gerekiyor. Perşembeyi kırparsak bütün bir hafta sizin için süper olacak. Dolayısıyla Perşembe günü biraz sinirlerinize hakim olmanız gerekebilir. En ufak bir koşulda Sizi kızdırabilecek bir koşulda hemen bir adım geri atmanız bu işi kolaylaştıracaktır. Hafta sonuna geldiğimizde çok sevdiğimiz o Jüpiter-Venüs <laughs> kavuşum açısı nihayet geldi ve hafta sonu boyunca sizin kendinizi açıkçası uzun zamandır hissetmediğiniz kadar iyi, sevgi dolu ve değerli hissetmenize sebep olacak. Belki çok istediğiniz bir hediye sizi bulacak. Belki bir arkadaşınız sürpriz yapacak. Belki de ikili ilişkilerinizde o kadar güzel gelişmeler sizi bulacak ki seyahat edebilirsiniz, görüşmeler yapabilirsiniz, romantik bir takım karşılaşmalar, tanışmalar yaşayabilirsiniz. Daha ne olsun? <laughs> Hem de beklediğiniz paralar da gelebilir. Demek ki hafta sonu ve haftanın başı gayet iyi. Perşembe günü dikkat ediyoruz ve mükemmel bir haftayı geçiriyoruz sevgili Aslan. Uzun zamandır beklediğimiz gibi. Ve Başak Burçları. <laughs> Sevgili Başaklar, nihayet iyi bir haftadayız. Siz de Jüpiter'in etkilerini zaten yaşıyorsunuz ama tam da böyle dolu dolu görebileceğiniz Jüpiter'in etkilerini bir haftadasınız sevgili Başaklar. Bu hafta genelinde Plüton'un Jüpiter ve Venüs'te olan üçgen açısıyla birlikte partneriniz ya da hayatınızda biri yoksa özellikle yeni insanlarla tanışabilirsiniz ama burada bir dikkat gerektirecek bir şey söyleyeceğim, o yüzden bir kaldım. Şöyle ki yeni tanıştığınız insanlar sizi fazla baskı altında tutmaya çalışıyorsa, hani kaba tabirle külhan beyi gibi davranan insanlar vardır. Sahiplenmenin de bir ayarı vardır. Dolayısıyla sizi fazla sahiplenmek isteyen ya da daha ilk günden çok fazla sıkıştıran bir takım insanlara bence yaklaşmayın. Çünkü zaten talihiniz oldukça açık. Bu tarz yerlere gitmeniz sizin için iyi olmayacaktır. Çünkü enerjinizi aşağı çekecektir. Bunun yanı sıra hafta genelinde finansal konularda oldukça başarılı etkiler var. Dediğim gibi ilişkiniz varsa romantik bir zaman geçirebilirsiniz bu hafta boyunca. Daha çok bağlarınızı güçlendirebilirsiniz. İlişkiniz yoksa yeni insanlarla kesinlikle denk gelirsiniz ama başta bahsetmeye çalıştığım şeylere biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Ve söyleyeyim, tekrar hatırlatayım. Bu dönemde kuracağınız ilişkiler kesinlikle uzun vadeli olacak ilişkiler. 22 Ekim Perşembe günü Plüton'un Merkür'le olan kare açısına geldiğimizde bu defa özellikle para meselelerinde ve kendinize verdiğiniz değer söz konusu olduğunda ikili ilişkilerde iletişiminize dikkat etmeniz gerekecek. Bu ne demek? Sizi değersiz hissettirecek şeylere Perşembe günü takılmayın ya da cevabını verin ve aynı zamanda finansal konularda da iyi iletişim, iyi kontaklar kurun demek. Hafta sonuna geldiğimizde o çok sevdiğimiz açı tam da Başak Burcu'nun kendi alanında Jüpiter'in Venüs'le olan kavuşum açısı. Kendi alanınızda, kendi evinizde ağırlıyorsunuz. Enerjiniz değişecek, auranız değişecek ve size bakanlar sende bir değişiklik var, bir güzelleştin, sende bir değişiklik var, bir sosyalleştin diyecekler. Bunları normal karşılayın. Evet, güzelleşeceksiniz, genişleyeceksiniz. Bu arada tabii ki yemek yemeye aman dikkat edin çünkü bu açılar bedensel olarak da genişletebilirler. Ruhsal olarak oldukça başarılı bir haftadasınız. Hafta sonu özel ilişkiler, kutlamalar, nişanlanma, yeni insanlarla tanışma, sevdiğiniz insanla bir şeyler yapma, aktiviteler, etkinliklere katılma açısından da oldukça başarılı olacak. Kusura bakmayın, siz de bu defa biraz <laughs> konuşamadım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çok güzel bir hafta. Umarım şans sizinle olsun. Şimdilik hoşça kalın.